Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle beraber Logitech'in en sessiz ve en ince mouse'larından bir tanesi olan Pebble M350 modelini inceleyeceğiz. Şimdi gelin isterseniz hep beraber detaylara bakalım. Evet arkadaşlar, öncelikle videoya başlamadan önce her zaman olduğu gibi sizden ufak bir ricam olacak. Hala daha kanala abone değilseniz bana destek olmak için kanala destek olmayı ve bu ürün hakkındaki yorumlarınızı da yorumlar kısmına yapmayı mutlaka unutmayın. Evet, daha öncesinde bu kanalda Logitech'in çeşitli mouse'larını inceledik. MX Master 2, 3, sonrasında Vertical modelini de inceledik. Bugün ise daha bütçe dostu, daha uygun fiyatlı ve daha ufak, daha taşınabilir bir ürünü olan Pebble M350 modeline bir göz atacağız. Şimdi isterseniz gelin bir kutusuna bakalım ve gövde özelliklerini inceleyelim. Sonrasında incelememize devam edelim. Evet, Logitech Pebble M350 modelinin isterseniz bir kutu açılışına ve kutusuna bir göz atalım. Burada 3 tane kelimeyle özetlemişler aslında bu cihazı. Modern, ince ve sessiz. İnce olduğunu biliyorum ama ne kadar sessiz onu merak ediyorum. Kutu açılışı sonrasında bakacağız. Yan tarafına geldiğimiz zaman burada 2 senelik bir garantisinin olduğundan bahsedilmiş. Burada kutunun arkasına geldiğimiz zaman ise isterseniz bu mouse'u Bluetooth üzerinden, isterseniz de Unifying Dongle üzerinden bağlayabiliyorsunuz. Burada yan tarafa geldiğimiz zaman ise böyle bir hemşire logosu gibi bir şey var burada. Adamın teki orada bize sus işareti yapmış. Bu da şu anlama geliyor. Bildiğiniz üzere bu mouse çok sessiz. Bu yüzden ses çıkarmadan çalışabiliyorsunuz. Hemen alt tarafta ise kutunun içerisinden çıkanlar buraya da konumlandırılmış. Diğer köşeye geldiğimiz zaman ise burada pil ömrünün 18 ay olduğunu söylemişler. Bunların dışında zaten diğerlerinden bahsettik. O yüzden şimdi isterseniz şu minik kutuyu, şu tatlı kutuyu bir açalım bakalım. Bir ürünümüz içerisinden çıksın. Şöyle çıkartıyorum. Burada kutunun içinde başka bir şey yok. Kullanım kılavuzlarımız var. Nasıl bağlanacağı hakkında şöyle çok kısa bir bölüm var. Mouse'u açarak çıkartıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok ufak, çok tatlı. Gerçekten bu arada inanılmaz sessiz. Şöyle yapayım, mikrofona getireceğim. Bayağı sessiz. İnanılmaz güzel. Çok hoşuma gitti dedikleri kadar sessizmiş yani. Onu söyleyebilirim. Bunların dışında çok hafif ve çok ufak. O da zaten çok belli zaten. Slim demiştik. İnce, çok ince bir mouse aynı zamanda. Şöyle çok kibar yani bence yanınızda sürekli taşıyabileceğiniz güzel bir mouse olmuş bu. Burada sağ ve sol tuşlarımız var. Klasik ve ön tarafta böyle bir tane scroll lock'umuz var. Yani boyut olarak aslında klasik mouse'lardaki kadar bence. Ama burada tabii mouse biraz ufak olduğu için sanki biraz tombikmiş gibi duruyor. Bunun hassasiyetini de beğendiğimi söylemek istiyorum. Gayet güzel bir hassasiyeti var. Arka tarafına geldiğimiz zaman burada bir açma kapama tuşu var. Bunu görüyorsunuz. Hemen yan tarafında burada Bluetooth bölümü var. İster Bluetooth isterseniz de Unifying Dongle üzerinden cihazı kullanabiliyorsunuz diğer cihazlarla ve burada da lazer bölümümüz var. Burada şimdi tabii ki dongle nerede diyeceksiniz. Dongle şurada bizler için saklanmış. Şurası görüldüğü üzere böyle mıknatıslı bir yapıya sahip ve hemen çok rahat bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Burada aslında mouse'un klik yerlerini de görüyorsunuz ve aynı zamanda burada scroll lock da artık açıldı.
Pil kısmına geldiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi şunu açmamız lazım ki pilimiz aktif hale gelsin. Burada zaten içerisinde halihazırda bir pil geliyor. GP marka bir pil. Standart bir A4 kalem pille bunu kullanabilirsiniz. O yüzden bir problem yok. Hani nereden bulurum, ne yaparım, nasıl bir pil bulurum. Çünkü şöyle bakıldığı zaman sanki ufak bir pil kullanıyor gibi ama pilin geri kalanı şuraya saklanmış. Ve buraya da gördüğünüz gibi o demin bahsetmiş olduğumuz Unifying alıcı şuraya konumlandırılmış ki bence çok güzel. Çünkü bu tarz mouse'ları eğer dongle'la kullanacaksanız zaten fazla yeriniz olmuyor genellikle. Eğer mouse'unuzu laptop ya da bilgisayar üzerinde bırakmayacaksanız kaybolmaması için Logitech buraya çok güzel bir dokunuş yapmış. Şimdi şu kapağı bir kapatalım bakalım. Pıt diye kapanıyor. Çok da rahat açılıyor. Evet, şöyle bir sistem yapmışlar. Bence gayet güzel ve şık olmuş. Evet, şimdi incelemeye devam edelim. Evet, kutu açılışını gerçekleştirdik ve gövde özelliklerine hızlıca baktık. Gövde özelliklerine eklemek istediğim bazı konular var. Onları hemen sizlere ileteyim. Burada bu mouse'u isterseniz 3 farklı renkte alabiliyorsunuz. Benim tercihim siyah oldu. Ancak siz isterseniz beyaz veya pembe renklerinde tercih edebilirsiniz. Zaten bu mouse'un aslında hani temel çıkış amacı hem daha ufak, daha taşınabilir. Hemen böyle çantanıza atabileceğiniz, zaten gördüğünüz üzere çok ince bir tasarım var. Normalde avucumuzun içine oturan tasarımda mouse'lar olur. Ancak burada Logitech tamamıyla farklı bir tasarım diline gitmiş diyebiliriz. Ve aslında mouse'un yine en önemli özelliklerinden bir tanesi çok sessiz çalışması. Şöyle hemen mouse'umu alıp mikrofonumun yanına getireceğim ve tuşa basacağım. Gördüğünüz gibi inanılmaz sessiz. Çok güzel bir tıklama hissiyatı da var bu arada. Yani bu hissiyatı beğendim. Normalde MX Master 3'te mesela çok dolu dolu bir ses vardır. Bayağı hani mouse'u tıkladığınızı duyarsınız. Burada keyifli, çok naif bir sesi var. Keşke MX Master 3'ler de bu kadar sessiz olsa. Belki bir sonraki modelde onu yaparlar. Gerçekten güzel bir teknolojisi var bu mouse'un. Bunu söylemek istiyorum. Zaten taşınabilirlik konusunda söyledik. Çok ince, çok hafif, 100 gram gibi bir ağırlığı var. Yani çantanıza ya da böyle tek laptop çantaları olur ya, hani o tarz bir çantanın içine atabilirsiniz. Bunların dışında hem sağ hem de sol elle çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz bu mouse'u. Bazı mouse'lar spesifik olarak sağ elle kullanım için tasarlanmış oluyor. Ancak burada eğer solaksanız bu mouse'u çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bağlantı konusunda iki tane farklı seçeneğimiz var. Bunlardan bir tanesi Bluetooth üzerinden bir bağlantı ki benim tercih ettiğim bağlantı yöntemi o. Diğeri ise Unifying alıcıyla beraber USB üzerinden bir bağlantı kurma arkadaşlar. Cihazın DPI değerine geldiğimiz zaman burada bizlere 1000 değeri sunulmuş. Farklı DPI değerlerine ihtiyacınız olduğu zaman burada bu DPI ayarı değişmiyor. Üst segment mouse'larda olduğu gibi sadece 1000 değerini kullanabiliyoruz. Evet, şimdi isterseniz gelin bir bağlantısını gerçekleştirelim. Burada Her zaman olduğu gibi Bluetooth üzerinden bir bağlantı gerçekleştireceğim ben. Onun için öncelikle mouse'umu şuradan bir açıyorum ve açtığım zaman burada gördüğünüz gibi mavi ve yeşil renkte Bluetooth pairing moduna geçtiğini anlıyoruz. Burada laptopuma geliyorum ve laptopumda Bluetooth menüsüne geliyorum ve burada Logitech Pebble'ı buldum. Otomatik olarak zaten bağlantım gerçekleşti. Artık şu anda mouse'um aktif hale geldi. Evet, bağlantısını gerçekleştirdik. Hani kullanım kolaylığı kısmına geldiğiniz zaman bence gayet güzel. Hani uzun zaman kullanım için uygun bir mouse mu? Ondan emin değilim. Yani elinizi belki yorabilir. Elinize tam oturmadığı için ama böyle hızlı toplantılar ya da dışarı çok fazla gidiyorsanız ve mouse kullanmadan edemiyorsanız bu tarz bir cihaz sizin için uygun olabilir. Çok minimalist bir tasarıma sahip. Çok fotojenik aynı zamanda. Çok tatlı duruyor. Bence Logitech'in en tatlı mouse'larından bir tanesi diyebiliriz bunun için. Burada hani mouse click'den bahsetmiştik ama scroll lock'tan bahsetmemiştim. Adımlı bir yapısı var. Burada hani güzel bir tur dengesi var. Onu da söylemek istiyorum. Yani gayet rahat bir şekilde çevirebiliyorsunuz. Turun uzunluğu da gayet yeterli. Yani bir web sitesinde dolaşırken şöyle rahat rahat hızlı bir şekilde bu hareketleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Ama tabii ki hani MX Master 3 ya da farklı serilerde olduğu gibi özel bir scroll lock yok burada. Ama buradaki hassasiyeti ve vermiş olduğu hissiyatı beğendiğimi söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, fiyat performans kısmına geldiğimiz zaman ise bu cihaz 150 TL bandında bulunabiliyor. Eğer böyle bir mouse'a ihtiyacınız varsa, hem estetik hem ufak hem de aynı zamanda sessiz bir mouse'a ihtiyacınız varsa, ki bence en önemli özelliklerinden bir tanesi sessiz çalışıyor olması, bence ideal bir tercih olabilir. Yani 150 TL bandında tabii ki farklı cihazlar da var, bir sürü alternatifler var ama tabii ki bir Logitech kalitesine ulaşamayacaksınız o zaman. Evet arkadaşlar, bir incelememizin daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.